Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yurt dışı abur cuburları deniyoruz. Haydi videomuza geçelim. Arkadaşlar, ilk olarak Türkiye'de olmayan beyaz çikolatalı Snickers dondurmamızı deniyoruz. Erimiş. İlk ben ısırıyorum. Arkadaşlar, ben çok beğendim. Sen?
Ben de çok beğendim.
Arkadaşlar, puan vereceğiz. Ben 10'da 10 veriyorum. Çok beğendim.
Ben de 10'da 10 veriyorum. Çok güzeldi.
Arkadaşlar, şimdi diğer abur cuburumuza geçiyoruz. Arkadaşlar, şimdi Takis yiyeceğiz. Açıyorum. Al. Kamera arkasında verelim. Arkadaşlar, çok acıydı. İçinde ekşili limon ve acı biber varmış. Arkadaşlar, gerçekten çok acıydı. Asım sen.
Çok acıydı.
Yani puan olarak acı olduğu için ben 10'da 7 veriyorum.
Ben de 10'da 6 veriyorum.
Arkadaşlar, diğer abur cubumuza geçelim. Arkadaşlar, şimdi içeceğe geçiyoruz. İlk içeceğimiz karpuzlu Chupa Chups. Şimdi deniyoruz. Arkadaşlar, rengi beyaz. Çok değişik, su gibi. Soda gibi. Evet, karpuz tadı çok gelmiyor ama biraz geliyor. Ben az içtiğimde de o yüzden olabilir. Ama yani güzeldi. Ben buna puan olarak 10'da 8 veriyorum.
Ben de buna puan olarak 10'da 7. 7 veriyorum.
Yani çok iyi değildi. Ben bunu lollipop diye biliyordum eskiden ama içeceği de varmış. Çok değişik. Arkadaşlar, diğer abur cubumuza <laughs> geçelim. Arkadaşlar, şimdi Sizzle Pop diye bir şey deniyoruz. Ben bunu Capri Sun'a benzettim. Şimdi içiyoruz.
Arkadaşlar pipet düştüğü için ben böyle açıyorum ama açılmıyor. Açılmıyor.
Ay.
Allah açıldı.
Dök bakalım. Neymiş?
Neymiş? Bu da beyaz. Bu kadar dökebileceğim, çok dökülüyor çünkü.
Onu nasıl içeceğiz? Biz de insanız.
Arkadaşlar hiç tadı yok bence bunun. Çok meyveli gibi gözüküyor ama hiç tadı yok bunun.
Ne yok var?
Elma, şeftali, ananas varmış içinde. Bence tadı yani
Geliyor. Bence geliyor. Geliyor.
tadı güzel yani meyve tadı çok az geliyor bana göre. Ama az içtiğimden de olabilir. Yani arkadaşlar güzel ya biraz. Arkadaşlar şimdi işte şeye geliyoruz. Arkadaşlar şimdi puana geçiyoruz. Ben buna 10'da 8 veriyorum.
Arkadaşlar ben de 10'da 9 veriyorum.
Arkadaşlar şimdi diğer abur cuburumuza geçelim.
Geçelim.
Arkadaşlar şimdi sebze cipsi deniyoruz. İçindekiler şuradaki tatlı patates, oradaki turp, en aşağıdaki de patates arkadaşlar. Şimdi açıyorum. Çok değişik. Arkadaşlar şöyle pişmiş gibi.
Arkadaşlar Lay's gibi.
Bu ne be kardeşim ya. Arkadaşlar Lay's gibi yani, çok değişik.
Oyun tadı Lay's gibi.
Arkadaşlar şimdi başka türlerini deniyoruz. Arkadaşlar bu turp galiba. Turp.
Neredesin? Aha.
Hayatımda hiç turp görmemiştim. İlk kez cipsini tattım.
Neredesin?
Çok güzelmiş. Arkadaşlar turplu çok güzelmiş. Ben çok beğendim.
Ben de çok beğendim.
Arkadaşlar yani en sevdiğim turplu oldu. Arkadaşlar puana bakarsak ben turpu şey yaparak 10'da 10 veriyorum.
Ben de turpu 10'da 5 veriyorum.
Diğer abur cuburumuza geçiyoruz. Arkadaşlar şimdi gazlı turşu suyu deniyoruz.
Cidden gazlıymış.
Çok değişik.
Gazlı olmasa şaşırtıcı. Orada
Rengi pembe turuncu gibi.
bu ne be, her şey de beyaz.
Çok değişik deniyorum.
Hepsini bitirme.
Yani çok güzel değil. Turşu suyu geliyor, sonradan gaz geliyor. Çok değişik. Beğenmemiş olabilir.
<laughs>
Ulan her şey geliyor ya. <laughs> Ben 10'da 6 veriyorum. Güzeldi.
Ben onda -1 veriyorum.
Arkadaşlar diğer abur cuburumuz size sürpriz. Çok güzel bir şey. Diğer abur cuburumuza geçelim. Arkadaşlar elimde Mr. Beast'in Feastables çikolatası var.
Arkadaşlar bu da bademli olan.
Bu sütlü arkadaşlar. Şimdi açıyorum. Arkadaşlar bunu short videosunda açacağız. Arkasını koyarız. İzlemeyi unutmayın. Şimdi bunu açıyorum. Arkadaşlar açıyoruz. Şuradan çıkar da. Arkadaşlar açtık. Şimdi tadına bakıyoruz. Şöyle. Mr. Beast yerine ben geçeyim. Arkadaşlar bu arada biz bunu 240 liraya aldık. Değer mi? Bence değer. Çok güzel çikolata.
Bence değmez. Sütlü çikolata.
Arkadaşlar Mr. Beast'in başka çikolata da var. Belki o yüzdendir yani güzel oldu içindir.
Belki.
Arkadaşlar bence çok güzel. Ben puan olarak buna 10'da 9,5 veriyorum.
Hadi orta değil. Ben de onda 8,5.
Veriyorum. Arkadaşlar dediğim gibi diğer short videosunu da açacağız. Videonun sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın.
Like atmayı.
Bay bay.
Bay bay.
Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Mr. Beast'in Feastables çikolatası deniyoruz. Arkadaşlar bu arada bunu video çekmiştik. Ondan denedik sütlüsü. Arkadaşlar linkini koydum. Linkini oradan tıklayabilirsiniz. Arkadaşlar şimdi açıyorum.